İyi günler pek sevgili arkadaşlar. Bugün ben Deniz Emre Yıldırım, Emre Mergen Yıldırım ile birlikte sizlere yeni bir free asset tanıtımı yapacağız. Kamera neden yok, neden seni göremiyoruz derseniz bugün çok uzun bir çekim yaptım. Yakında sponsorlu bir içeriğin videosu gelecek. Çok özendim biraz. O yüzden hem sesim hem tipim yok oldu. Şimdi istiyorsanız ücretsiz assetimizi bir inceleyelim. Break items to VFX diyor. Yani bir şeylerin kırılmasıyla alakalı bir durum söz konusu. Şöyle bir videosunu oynatalım. Wow. Tıklıyorsun, yok oluyor. Bakın burada güzel olan şey uygun olarak yok olması. Bu sayede direkt olarak bu objelerin kırılmasını sağlayabiliyorsunuz. Ama burada gördüğünüz kadar sanırım. Break on Collide diye bir şey var. Onu atıyorsunuz. Collide edeceği ismi falan soruyor. Bir de oynatacağı efekti soruyor. Bu aslında genel bir sistem. Bakın buradan siz genel sisteminizi de yazabilirsiniz çok basit bir şekilde. Ha, çok büyük bir şey değil ama onun da artısı var yani. Effect scale falan da var. Gördüğünüz gibi düşünce kırılmasını sağlayan bir yapı var. Yine bunu hani bunlardan bağımsız kendi kırılma efektleriniz varsa onu da yapabilirsiniz. Ha yazacağım derseniz zaten çok kısa zamanda yazarsanız meshler içerisinde gördüğünüz gibi bir 6-8 tane falan var. Küçük bir paket. Umarım haftaya büyük verirler. Ama siz yine de almamazlık etmeyin. 10 dolarlık bir paketmiş. Buy now diyeyim. Buy now dedikten sonra zaten sizi satın alma menüsüne gönderecek. Satın alma menüsüne gittikten sonra yapmanız gereken birkaç tane işlem var. Bunları zaten siz biliyorsunuz. Her zaman yaptığımız şeyler. Bakın sesim yine kayboluyor. Harry 3D yazacaksınız. Sonra da text no diyeceksiniz. Ondan sonra zaten düzelecek. Text no demeden gördüğünüz gibi onaylatmadı aslında verdiğimiz kodu. Onayladıktan sonra 0 TL'ye düşüyor. Birinciyi tıkladıktan sonra Pay Now, Pay Now derseniz kalıcı olarak envanterinize eklenecektir arkadaşlar. Eklendikten sonra gönlünüzce kullanabilirsiniz. Yani VFX'leri Unreal'a çıkartamazsınız tabi ama objelerin mesh'lerini çıkartabilirsiniz isterseniz. Aman aman bir durumu yok ama kendince bir şey. Bunun da eminim alıcısı vardır basit bir şekilde. Gördüğünüz gibi satın alma tamamlandı. Buraya kadar izlediyseniz yorumlara kabak yazın, sayımızı bilelim. <laughs> Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşürüz. Yakın zamanda dediğim gibi güzel bir video hazırladım. İleriye dönük olarak da iyi fikirlerim var. Hepsine bakacağız. Hepsini konuşup uğraşacağız. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.